<laughs> Yeter artık, çıkartın beni lütfen. Benim hiçbir suçum yok.
Allah Allah ya, tüm gün ağlayacak mısın sen böyle? Başımızın etini yemeye devam mı edeceksin? Suçlu olduğun için seni oraya attık. Bu kadar basit.
<laughs> Ya ama hayır. Ama benim suçum yok ki. Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs>
Ne demek bir şey yapmadın ya? Sen kocaman değil miydin? Kırmızı ışık yeşil ışık oynatıp insanları öldüren de sendin. Nasıl bir şey yapmadın ya? Nasıl yapmadın?
Hayır, onların hepsini benim kötü ikizim yaptı. Of, suç bana kaldı. <laughs>
Yalanlara da başladı ya. Kurtulmak için boşuna yalan uydurma. Seni bırakmayacağız.
Ya Kerem komiser şuna baksana, ne kadar da hüzünlü görünüyor. Bıraksak mı onu?
Saçmalama Aslı polis. Duygu sömürüsü yapıyor ya. Kötü ikiz diye bir şey olur muymuş hiç?
Ama Kerem komiser daha önceden olmuştu böyle bir şey, hatırlamıyor musun?
Aslında doğru söylüyorsan kötü ikiz diye bir şey olabilir. Ama olduğunu sanmıyorum. Çıkmak için yalan söylüyor işte. Onu bıraktığımızda yine kötülüğe devam edecek.
Hayır, ben kötü değilim. Kötülük yapmıyorum. Ne olur bırakın. <laughs> Ailemi çok özledim.
Arkadaşlar çok önemli bir haberim var. Squid Game modunu sizinle paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Telefonunuzda ya da tabletinizde Squid Game moduyla birlikte Minecraft oynamak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu videoya like atmak ve kanalımıza abone olmak. Bunları yapanlara Squid Game modunu vereceğim. Hadi videoya devam edelim.
Ya Kerem komiser, ben çok üzülüyorum bu bebeğe. Ne olur bırakalım onu, affedelim.
Aslı polis, ben de üzülüyorum. Evet, küçük bir bebek. Onu bırakmak istiyor canım. Ama bırakırsak kötülüğe devam edecek.
Arkadaşlar sizce bu bebeği bırakalım mı? Gerçekten yalan söylüyor mu?
Arkadaşlar evet ya, sizce bu bebeği bırakalım mı ya? Masum görünüyor. Bir daha da kötülük yapmayacağım diyor.
<laughs> Ne olur bırakın beni. Okula gitmek, arkadaşlarımla oyun oynamak benim de hakkım. Bu küçük yaşımda beni hapse atmayın. <laughs>
Evet ya, aslında doğru söylüyor. Ne yaparsa yapsın bu yaşta küçük bir bebeği hapse atamayız ki. Onun bu yaşta okula gitmesi, arkadaşlarıyla eğlenmesi lazım.
Evet Kerem komiser, bırakalım onu hadi.
Tamamdır Aslı komiser, onu bırakacağız. Ama suç işlediğini görürsem hemen geri tutuklarım.
Gerçekten mi? Gerçekten bırakacak mısınız beni? Oley! Sizi çok seviyorum.
Evet, şimdi seni serbest bırakacağım. Okula gideceksin, arkadaşlarınla parkta oyun oynayacaksın. Ama en ufak bir kötülüğünü görürsem buraya geri dönersin, anladın mı?
Yaşasın, bebek kurtulacak.
Zaten başımı ağrıtıyordu tüm gün. İyi oldu ya onu bırakmamız. Bekle, salıyorum seni. Bu şansını iyi değerlendirsen çok iyi edersin. Çık bakalım şöyle, aferin. Seni serbest bırakıyorum çünkü sözlerine inandım. Bir daha kötülük yapmayacaksın, tamam mı? Görürsem buraya geri tıkarım.
Tamamdır, çok teşekkür ederim. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım Kerem komiser ve Aslı polis.
Hadi bakalım, fazla durma burada bak. Kararımı değiştirmek üzereyim. Hadi git git.
Tamam tamam, kararınızı değiştirmeyin. Gidiyorum, görüşürüz.
E çocuklar, sınıfımıza yeni öğrenciler katılıyor. Gidenler var, gelenler var ve ben geç kalanları öldürüyorum.
Öğretmenim, ben sınıfa yeni katıldım.
Evet, sınıf vallahi karma bir sınıf oldu. Orada Squid Game, burada Godzilla, şurada Tepegöz. Yani ne kadar cins yaratık varsa Bu sınıfta. Öğretmenim beni unuttunuz. Ben Venom.
Öğretmenim ben bu Venom'dan çok korkuyorum. Dili çok uzun, beni yalayacak.
Ben herkesi yalarım. <laughs>
Of ya.
Öğretmenim valla sınıfımızda her türlü insan vardı.
Bu sınıfta sadece düzgün olan ben varım galiba ya. Benden başka her şey var. Squid Game karakteri var. Ne işi var sınıfta? Sarı saçları olan kara bir kedi var. Tek gözlü mor bir yaratık var. Örümcek adam var. Bir tane daha tepegöz var. Şuna bak, tipine bak şunun ya. Bir tane Venom var. Dili upuzun, dişleri sivri. Tek insan benim ya sınıfta. Yemin ederim dışlanmış hissediyorum ya. Böyle olur mu?
Evladım böyle olması daha iyi. Çeşit çeşit insanlar var işte. Allah Allah, ne istiyorsun ya? Neyse dersimize geçelim. Ha, geç kalan bir tane hergele. Evet, geç kalan bir bebek var. Şimdi onu mahvedeceğim.
Öğretmenim.
Bu kız da kim böyle ya? Sen ne kimsin evladım? Ne istiyorsun? Söyle bakalım.
Öğretmenim benim kimsem yok. Tek başımayım. Hapishaneden yeni çıktım. Ne olur beni sınıfınıza alın.
Ne? Hapishaneden yeni mi çıktın? Hapishanede ne işin var ki senin? Ufacıksın.
Öğretmenim beni suçsuz yere hapishaneye attılar. Benim kötü ikizim var. Her şeyi o yaptı.
Ya delisi var ya, başımızdan ayrılmıyor. Akıllısı da bizi bulmuyor kardeşim. Bu ne böyle ya? Tamam tamam geç. Zaten sınıf karma oldu. Her türlü insan var. Sen de ol bari.
Çok sağ olun öğretmenim. Öğretmenim beni sınıfınıza aldığınız için teşekkür ederim.
Ne demek evladım, sınıf zaten karmaya döndü. Her neyse şimdi derse geçelim.
Yeşil ışık kırmızı ışık oynama vakti geldi. Ben kötü ikiz ve herkesi mahvedeceğim. Bu şehri ele geçireceğim.
Arda duydun mu? Korkunç kız bebeği hapishaneden bırakmışlar.
Aynen Rüzgar, duydum ya, vallahi bırakmışlar. İyi bir kız olmuş artık.
Aynen öyle. Onunla arkadaş olmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de Rüzgar ya, keşke gelse de tanışsak.
Yeşil ışık kırmızı ışık. Merhaba arkadaşlar.
Vay canına Arda şuna bak. Vallahi başka bir şey istesek olacakmış ya. Yanımıza gel.
Aynen ya, yanımıza geldi.
Korkunç kız. Senin üzerindeki kıyafetler değişmiş ya. Çok güzel olmuş.
Ne kıyafet mi? Hayır, bunları giyiyordum zaten ben, değişmedi.
Nasıl ya, Allah Allah. Senin üzerinde turuncu elbise vardı, siyah olmuş.
Aynen ya, çok garip, ben de anlamadım.
Ee, evet evet bunu yeni aldım ben.
Vay be, harikaymış.
Bakın ne diyeceğim. Size çok güzel bir şey göstermemi ister misiniz?
Vay canına, ne göstereceksin ki bize?
Aynen korkunç kız, ne göstereceksin bize? Squid Game'e mi götüreceksin bizi?
Aynen ya, biz Squid Game'in nerede olduğunu çok merak ediyoruz.
Evet evet sizi ona götüreceğim. Hadi beni takip edin. Ben çok masum bir kızım.
Tamamdır, hadi gidelim.
Takip edin bakalım beni. Ha!
Ee buraya geldik, hiçbir şey yok burada. Neden getirdin ki bizi buraya?
Aynen, ne göstereceksin bize Squid Game, söyle artık.
Heyecanlanmayın, size çok güzel bir şey göstereceğim.
Ee hadi artık ya, bizi kandırdın mı?
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Gördünüz mü ne göstereceğimi? <laughs>
Hayır olamaz Arda, kaçalım, bu ne böyle, kocaman oldu.
Rüzgar sakın kıpırdama, eğer kıpırdarsan bizi öldürür.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Doğru Arda, unutmuşum ya, yeşil ışık kırmızı ışık oynatıyor bu bize. Ne yapacağız?
Bilmiyorum Rüzgar, bilmiyorum. Burada sıkılıp kaldı.
Size haddinizi bildireceğim. Ben korkunç ikizim.
Arda galiba anladım, bu Squid Game'in kötü ikizi.
Aynen ya, nasıl da anlamadık. Elbisesi farklıydı zaten, anlamamız gerekiyordu.
Eyvah biz bittik Arda.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Şimdi sizi kafese koyacağım.
Hayır olamaz Arda bizi buraya kapattı ya, ne yapacağız biz?
Bilmiyorum Rüzgar, bilmiyorum ya, of.
Siz burada bekleyin. Ben kötülük yapmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs>
Allah kahretsin ya, çıkar bizi buradan, gidiyor ya, of dur.
Biraz kötülük yapma vakti. Şimdi gideceğim ve şuradaki Burger King'i soyacağım. Bekle beni. <laughs> Hey, bana kasadaki tüm parayı ver. Yoksa burayı mahvederim.
Ee, bu Squid Game bebeği değil mi lan? Ne olur dükkanımızı yok etme.
Eğer kasayı boşaltmazsam bu dükkanı yok edeceğim. Ve kırmızı ışık yeşil ışık oynatacağım.
Tamam, tüm parayı vereceğim ne olur. İşte tüm kasadaki para burada. Ne olur bu parayı al dükkanımıza ve bana zarar verme.
Aferin sana. <laughs> Sakın polise haber vereyim deme. Hadi görüşürüz. <laughs> İşte bir sürü elmas.
Lanet olsun, tüm param gitti. Olamaz. Hemen polisi arayacağım.
Kerem komiser telefon çalıyor.
Duydum duydum Aslı polis, hemen bakacağım telefona. Alo buyurun polis karakolu.
Dükkanımı soydular. Ne olur gelin, Squid Game'in dükkanımı soydu.
Ne, Squid Game'in bebeği dükkanınızı mı soydu? Nasıl olur ya, bize bir daha kötülük yapmayacağım demişti.
Dükkanımı soydular. Yardım edin.
Tamamdır, siz hemen buraya gelin, kamera görüntülerini de getirin.
Tamam.
Ay ne olmuş Kerem komiser?
Haberler kötü Aslı polis, ben sana demiştim Squid Game bebek var ya, gitmiş dükkan soymuş.
Ay hayır, bize söz vermişti.
Aynen öyle, sözünü tutmadı. Bu sefer onu sonsuza kadar hapse atacağım.
Ee, dükkanımı soydular benim. İşte görüntüler burada. <laughs>
Tamamdır beyefendi, siz sakin olun ya, görüntüleri getirdiniz mi?
Evet, görüntüler flash belleğin içinde. İzleyin hadi.
Tamamdır merak etmeyin, eğer gerçekten dükkanınızı soyduysa onu tutuklayacağız. Hemen bilgisayardan bakalım şöyle. Şuna bak ya, gerçekten de dükkanda paraları almış. Ne yapıyor ya, dükkanı soymuş bir de etrafı dağıtıyor. Ulan bebek, neden yaptın bunu?
Gördünüz mü? O benim dükkanımı soydu. Ne olur paralarımı geri verin.
Merak etmeyin, paralarınızı geri vereceğiz. Dükkanınızı da ta- ve onu hapse atacağız.
Tüm paraları çaldım ve kötülükler yaptım.
Şimdi bütün suç benim ikizime kalacak. Sakın yorumlarda benim yaptığımı söylemeyin. Polisler benim iyi, tatlı, sevimli ikizimi hapse atacak. Ve ben de kötülüğe devam edeceğim.
Eller yukarı, eller yukarı. Kimse kıpırdamasın. Duydunuz mu?
Polis bey neden geldiniz ya? Dersimi neden böldünüz? Ne oldu?
Squid Game'in bebeği burada mı? Çabuk söyle. Sorularıma hızlı cevap ver.
Komiserim ne diyorsa cevaplayın hadi.
Evet burada oturuyor ya. Ne oldu ki? Allah Allah. Ne yapacaksınız onu?
Onu tutuklamaya geldik buraya. Nerede o, yerini gösterin.
Şuradaki sırada oturuyor memur bey.
Ne oldu? Ne oldu? Beni neden tutuklayacaksınız?
Demek buradasın. Bir de hala soruyor musun?
İyi de ben ne yaptım bilmiyorum ki.
Gitmiş masum insanların dükkanını soymuşsun, kötülükler yapmışsın. Kamerada gördük.
Hayır, ben kötülük yapmam. Onları benim kötü ikizim yapmıştır.
Ben anlamam vallahi. Kötü ikiz mikiz anlamam ben.
Vay vay vay. Bizim hergele de kötülükler yapmış demek.
Şimdi seni tutuklayacağız, tekrardan hapishaneye atacağız. Bu sefer asla çıkamayacaksın.
Hayır ya, ne olur ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar ne olur yorumlara yazın, ne olur. <laughs>
Dükkanları soymadan önce düşüneceksin. Ağlamayı zırlamayı bırak hadi.
Ben tüm gün okuldaydım, dersteydim. Arkadaşlar ne olur, ne olur bu videoya like atın ve benim suçsuz olduğumu söyleyin, ne olur.